Herkese merhaba. Bugün yine bir test videosuyla karşınızdayım. Daha önce proteaz enzimiyle iki kere video hazırlamıştık sizin talepleriniz doğrultusunda. Sizin yorumlarda benden istediğiniz konuları test ediyorum. En son videoyu da farklı bir teknikle, yani şöyle enjeksiyon veya marine yöntemiyle deneyeceğimi söylemiştim. O videoya da talep çok fazla oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün öncekilerden farklı bir test yapacağız. Şöyle gördüğünüz noir eti var. Bu dananın en sert eti diyebilirim. En yağsız. Roast beef yaptığımız et. Roast beef tarifini izlemeyen arkadaşlar sağ üst köşeden izleyebilirler. Bugün ne yapacağız? Proteaz enziminin içine eti bırakarak, yani batırma yöntemiyle bir test yapmıştık. Daha doğrusu iki test yapmıştık farklı etlerle. Bu sefer batırma değil enjeksiyon sistemini kullanacağız. Bu sıvının batırma dışında 1 kilogram için 25 gram maksimum tüketilmesi gereken miktar bu. Bana bu konu çok soruluyor. İşte bu sıvı mideye zarar vermez mi? Ölçüleri abartmadığınız sürece, verilen ölçülerin dışında taşmadığınız sürece bir zarar vermez arkadaşlar. Midenizdeki mukus tabakası zaten bu sıvıyı etkisiz hale getiriyor. O yüzden bir sıkıntımız yok. Şimdi 1 kilogram için dedik. Benim böyle bir noir etim var. Ben önce bir şunun sinirlerini ayıklayayım. Ondan sonra geri dönelim. Noir eti görebileceğiniz gibi neredeyse hiç yağ olmayan, dışından sinirlerini de ayıkladım. Böyle löp et gruplarında dananın en sert etlerinden bir tanesidir. Arka bacak buttan çıkan bir ettir bu. Normalde buradan kavurma yapılmaz. Yani kavurma için uygun bir et değildir ama biz tarif değil test yapıyoruz. Bunu atlamayalım. Bazı arkadaşlar test videolarının altına sanki tarifmiş gibi niye öyle yapmadın, niye böyle yapmadın gibi bazı şeyler yazıyorlar. Ya bu konseptte biz zaten yapılmayanları yapıyoruz. Amacımız bu. Normalde bu etten kavurma falan yapılmaz yani. Hem yağsız hem sert bir et. Bizim buradaki amacımız bununla bile kavurma yapsak ne fark ediyor? Yani bu sıvının etkisini anlayabilmemiz için sert bir et kullanıyorum. Mantık bu. Şöyle göz kararı ikiye böleceğim bu eti. Bunun bir parçasına enzim enjekte edeceğim. Bir parçasına hiçbir şey yapmayacağım. Yaklaşık yarım kilo. 485 gram. Bu da yaklaşık 300 gram. Şu az olanı batırmayacağım enzime. Yarım kilo olan etime enzim enjekte edeceğim. Şimdi az önce bir şey demiştik. 1 kilogram için 25 gram. Limit bu. Bunun üzerine çıkılmaması gerekiyor. Üzerine basa basa altını çize çize söylüyorum.
Bizim yarım kilo etimiz için 12 gram kadar enzim kullanacağım. Enzimi de ilk videoda söyledim, pişman ettiler. İsteyenler gitsin ilk videodan baksın arkadaşlar. Markasını söyleyince reklam yapıyor diyorlar. Bu sefer de benim canım sıkılıyor. O yüzden söylemiyorum. İlk videodan gidip bakabilirsiniz. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. Yarım kilo için doğru miktarda enzim ayarladım. Şöyle bir et enjektörün içine çektim. Şimdi bu etin içine bunu yavaş yavaş enjekte ediyorum. Bu enzimle alakalı yine kısaca bir bilgi vereyim. Belki ilk defa bu videoyu izleyen arkadaşlar olabilir. Bu kullandığımız proteaz enzimi papaya ve ananas meyvesinden üretilen bir enzim. Daha önce duymuşsunuzdur zaten ananas, kivi, papaya gibi meyvelerde onların pürelerinde bekletilen etin de yumuşadığını duymuşsunuzdur. Onların içerisindeki etkin olan madde bu proteaz enzimi. Etin özellik bağ dokularının olduğu kısımdaki proteinlere etki ediyor ve onların parçalanmasını sağlıyor. Bu sayede eti yumuşatıyor. Bu vücuda herhangi zararı olan bir şey değil arkadaşlar. Vücudumuzda da bulunuyor. Özellikle de marka falan filan da vermiyorum. Reklam değil. Proteaz enzimini nereden bulabiliyorsanız alın. Ben özellikle bir markayla vesaire çalışmıyorum. Onu özellikle belirteyim. Daha detaylı bilgiyi sağ üst köşeye koyduğum videoda bulabilirsiniz. Videonun altında moleküler biyolog bir arkadaşımız sağ olsun güzel bir yorum yazdı. Bir makale tarzı bilgilendirici bir video yazdı. O yorumu sabitledim. Sağ üst köşeye bıraktığım videonun sabitlenen yorumlarından konuyla alakalı detaylı bilgi alabilirsiniz. Ben videoyu uzatmamak adına bu şekliyle artık etimi 1 saat dinlendireceğim. Şu an itibariyle tam 1 saat oldu. Etim dinleniyor. Ben bu arada domateslerimi ve biberlerimi ayarladım. Tarifi biraz daha lezzetli hale getirmek için şöyle kuyruk yağım da var. İlk önce şu hiç bir şey yapmadığım etime bunu baştan ayırayım. Daha önce de bahsetmiştim size. Etin bu şekilde liflerden oluştuğunu görüyorsunuz. Biz bu şekilde uzun parçaları bu şekilde bu şekilde yaparsak o zaman biraz daha yumuşak bir et elde ederiz. Bakın şöyle bir ince dilim keseceğim. Et bu yönde gördüğünüz gibi sert bir et de olsa bu yönde parçalanmaya müsaittir. Bu yönde bu eti parçalayamazsınız. Hatta şöyle kuşbaşı değil bu şekilde böyle jülyen kesersek daha iyi sonuç alabilirsiniz. Bunu da bu arada belirtmiş olayım. Yani kavurma sonuçta illa bu şekilde olacak diye bir kaide yok. Mesela bu ette jülyen daha iyi performans verir size. O yüzden ben böyle yapacağım. Herhangi bir işlem yapmadığım etim tamam. Şimdi bunu da aynı şekilde yapacağım. Yine liflerine dikkat ederek. Bakın. Ette şöyle bir cıvıma var. Bakın. Sanki böyle keserken diğerine göre biraz daha yumuşak kesiliyor gibi geldi bana şu ana kadar. Bir de etin şöyle bir şeyinde de bir yumuşama var yani. Halinde bir yumuşama var. Bu beyaz tabakta olan hiçbir şey yapmadığımız, bu da marine ettiğimiz. Şimdi ocağa geçiyoruz. Evet, tavalarım ısındı. Şöyle kuyruk yağını atıyorum içine. Biraz da zeytinyağı ekleyeceğim. Şu beyaz tabakta olanları küçük tavaya koyuyorum. Tavam çok sıcak olduğu için alev alıyor. Sıkıntı yok, korkacak bir şey yok. Şunu biraz kısayım da. Yandakinin bunun alevi geliyor arkadaşlar. O yüzden de yağlar tutuşuyor. Güzel bir sahne şovu oldu size. Etin hemen dışı çok güzel karamelize oldu. Şimdi çok fazla beklemeden şöyle biraz biberimden atıyorum. Biberlerin de biraz ölmesini istiyorum ben çünkü. Etlerim tam istediğim noktalara geldi. Şimdi hemen biraz domates ekliyorum. Bu yemek tamam arkadaşlar. Bunu şöyle derin bir tabağa alacağım. Tabakların da şekli farklı olsun ki karışmasın. Şöyle ilk yemeğim hazır. Bu arada sürelere de kameranın süresinden bakıyorum arkadaşlar. Diğeri yaklaşık 6 dakika sürdü toplamda. 5 dakika 54 saniye. Sürelere de elimden geldiği kadar bağlı kalmaya çalışıyorum.
Bunda et ve sebze miktarı daha fazlaydı biliyorsunuz. Yani diğeri 300 gram, bu 500 gram bir etti. O yüzden bunda biraz daha su saldı şöyle gördüğünüz gibi. Diğerinde bakın çok az bir su var dibinde. Tavada hiç su kalmadı. Bunda bayağı su saldı. Evet, şu an yeteri kadar pişti. Ben suyunu çekmesini beklemeyeceğim. Şöyle biraz süzdüre süzdüre tabağıma alacağım. Bunu da böyle bir düz tabağa aldım. Şimdi artık teste devam. Şöyle süzmeme rağmen bunda sanki daha fazla bir sıvı kaybı oldu. Fazla pişirilen etlerde özellikle de sebzeyi de fazla koydum. Bu iş normaldir ama tavada da bayağı su kaldı. Şuna baktığınız zaman bunda olması gerektiği gibi bu biraz daha gördüğünüz gibi sulu. Sıvının etkisi var mıdır yok mudur? Tabii %100 emin değilim ama bir gözlem olarak size de bildireyim. Gayet güzel görünüyor bu arada. Şöyle sizin için tadına bakıyorum. Şöyle bir tane sırf etinden tadayım. Normalde sert bir et olmasına rağmen yani hiç rahatsız edici bir sertliği yok şu an. Yani gayet güzel, lezzetli, yenilebilecek bir şekilde. Yani öyle abartılı sert bir et olarak gelmedi. Bunda tabii bu az önce bahsettiğim lifleri enine ve dikine kesmenin çok büyük etkisi var. Kendiniz test edin, anlayacaksınız. Şimdi bir de bundan tadalım. Şöyle bir müsaadenizle bir de bu şekilde tadına bakalım. Bunların arasında hiçbir fark yok gibi arkadaşlar. Yani buna daha yumuşak diyemem. Hatta buna biraz daha lezzetsiz diyebilirim. Çok enteresan. Yani bunda etin tadını daha iyi alabiliyorum. Bunda böyle bir yavanlık var sanki. Yine benim kuzularım var yanımda. İki tane aşkım. Şimdi konudan tabii haberleri yok. Ne olduğunu ikisi de bilmiyor. Ben birer parça ikisinden de tattırıp fikirlerini alacağım. Zümracığım. Azra'cığım sen de bir tane al aşkım.
Daha demin sadece ateş gördüm.
Şimdiden sonra ne kadar söylemiyoruz hiçbir şey. Tamam mı? Bunu yiyin. Sonra bir tane daha vereceğim. Tamam mı?
Evet.
Şimdi bir tane daha verelim. Şimdi bundan tat bakalım. Sen de Azra'cığım bir tane de sana da şöyle verelim yine. Buyurun. Evet. Şimdi Zümra, sence hangisi babacığım ve neden?
Bu. Çünkü daha güzel. Bunda yani daha az pişmiş galiba.
Daha az pişmedi. Ama sen bunu daha mı rahat yiyebildin?
Aha, bu daha güzel bence.
Tamam babacığım, teşekkür ederiz. Sen Azra'cığım?
Bence bu.
Sence de bu. Peki niye?
Hem Zümra'nın dediği gibi güzel pişmiş. Kolaylıkla yutunabiliyor. Bu biraz sert çünkü. Bir de acayip güzel baharatı var.
Hı hı. Tamam babacığım, teşekkür ederim.
Gideyim mi?
Evet arkadaşlar, yani kızlarım üst kattalardı. Konudan hiç haberleri yok. Hatta benim az önce yaptığım yorumları dahi duymadılar. İkisini de yukarıdan çağırdım. Gelin bir tadım diye. Kesinlikle ikisinin de hiçbir şeyden haberi yok ama yani bariz bir şekilde bu daha lezzetli. Yani yumuşaklık noktasında çok bir fark yok aralarında. Belki parçadan parçaya bir tık fark edebilir ama yani bunda daha ince bir parça, bunda daha kalın bir parça gelmiştir. Yani bu kesinlikle daha yumuşak değil. Orası bir kesin. Ama lezzet anlamında yumuşak da olsa ben bunu tercih ederim. Bugün farklı bir sonuç çıktı. Yapmamı istediğiniz başka testler varsa lütfen yorum olarak aşağı yazın. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.